Yani şu anda şunu söyleyelim. Amerika'nın Orta Doğu'da yirminci yüzyıl ve yirmi birinci yüzyıldaki <laughs> temel üç tane hedefi vardır. Yani bu hiç değişmez. Bir, İsrail'in bekasını sağlamak ve güvenliğini sağlamak.
Hı hı.
Bu birinci hedeftir. İki, petrolün batıya serbest akışını sağlamak.
Hı.
Üç, Orta Doğu'da Amerika'dan başka başat bir gücün, Amerika ve Amerika müttefikleri dışında başat bir gücün Orta Doğu'da etkili olmasını önlemek. Sovyetler Birliği eskiden, şimdi de işte Rusya vesairenin etkili olmasını önlemek. Ama bir numaralı hedefi her zaman İsrail'dir.
Hı hı.
Hiç unutmamak lazımdır. Buradaki gelişmeleri İsrail cephesinden okumak lazımdır. Bunlar İsrail için ne <coughs> anlam ifade ediyor diye bakmak lazımdır. Şimdi o zaman burada İsrail'in genişlemesi ne hiç kimse, yani İsrail'in Suriye'deki toprak işgaline Amerika'nın ses çıkardığını duydunuz mu? <coughs> İngiltere'nin ses çıkardığını duydunuz mu?
Yok tabii.
Avrupa Birliği'nin ses çıkardığını duydunuz mu?